İslam'da İsa. İslam dininde İsa veya Arapça İsa bin Meryem, Meryem oğlu İsa demektir. İsrailoğullarına gönderilen son peygamber ve aynı zamanda da Mesih'tir. İsrailoğullarına Tevrat'ı ilga etmeden onun yanı sıra yeni bir vahiy olan İncil ile tebliğde bulunmuştur. İsa hiç evlenmeden ve çocuğu olmadan yaşamış ve bu haliyle göğe yükselmiştir. Kur'an'da 93 ayette Meryem'in oğlu Allah'tan bir ruh ya da Allah'ın kelimesi ünvanlarıyla veya özel ismiyle toplam 180 defa zikredilmektedir. Kur'an'da İsa'nın babasız yaratıldığı Adem peygamberin durumuna benzetilerek vurgulanmaktadır. İsa'nın Allah'ın izniyle çeşitli mucizeler göstermiş olduğu kabul edilir. Hz. İsa'nın doğumu. Meryem oğlu İsa, Davud'un soyundan gelmektedir. Annesi Meryem'dir. Annesi Meryem, onun annesi Hanne tarafından Beytül Makdis'e yani Süleyman Tapınağı'na adanmıştı. Meryem'e bakmakla eniştesi Zekeriya görevlendirildi. Meryem, Zekeriya'nın bakımında büyüdü. Bir gün Allah'ın meleği Cebrail, Meryem'i ziyaret etti. Cebrail, insan suretinde Meryem'e göründü. Cebrail, ona kimse dokunmadığı halde babasız doğacak olan İsa'yı müjdeledi. Meryem'in hamile olduğu anlaşılınca o kavminden ayrılarak uzak bir yere çekildi. Meryem gittiği bu yerde doğum yaptı. Bir hadiste doğan her çocuğa şeytanın dokunup onu ağlattığı, bu durumdan sadece Meryem ve oğlu İsa'nın müstesna olduğu belirtilmektedir. İsa'nın mucizeleri ve hayatı. Meryem, bebek İsa ile kavminin yanına geri döndüğünde kavminden bazıları Meryem'i kınayarak ona zina ile çocuk edinme imasında bulundular. Meryem bebeği işaret edip onunla konuşmalarını ima etti. Bunun ardından kundaktaki İsa konuştu ve şu cümleleri söyledi. Şüphesiz ben Allah'ın bir kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Beni bulunduğum her yerde insanlara yararlı kıldı. Hayatım boyunca namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Beni anneme itaatkar kıldı. Beni asla zorba ve asi yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve dirileceğim gün Allah bana selam ve emniyet vermiştir.
Taberi, İsa'nın bebekken kendisine hitap verildiğini ve peygamber yapıldığını söylemesiyle ilgili iki ihtimali dile getirmektedir. Birinci ihtimale göre İsa henüz bebekken peygamber kılındı ve İncil kendisine verildi. İkinci ihtimal, o bunların gerçekleşeceğine kesin olarak inandığı için henüz gerçekleşmedikleri halde bu müjdelerin gerçekleştiğini dile getirmiştir. İsa'nın bazı mucizeleri kilden kuş yapıp canlandırmak, körleri iyileştirmek, alacalıyı iyileştirmek, ölüleri diriltmek, insanların ne yaptığını, ne gizlediklerini bilmektir. Muhammed'in geleceğini bildirmesi. Saf suresinde İsa'nın İslam peygamberi Muhammed'i Ahmet adıyla önceden haber verdiği yazılmaktadır. Bazı hadislerde de İsa'nın kendisinden sonra gelecek Muhammed'i müjdelediği geçmektedir. Evliya Çelebi Seyahatname'de İslam'a göre Meryem oğlu İsa'nın havarilerden kabul edilen Şemun Safa'nın Hristiyanlıktaki ismi Petrus, Nakura yakınlarındaki türbesinde bulduğu İncil nüshasını defalarca okuduğunu ve incelediğini, İsa'ya inen ve Muhammed'i müjdeleyen ayetin o nüshada mevcut olduğunu iddia etmektedir. Evliya Çelebi'nin bizzat Şemun Safa tarafından yazıldığını naklettiği bu el yazması İncil bulunamamıştır. Çarmıh vakası. İsa çarmıhta veya başka bir surette öldürülmemiştir. Öldürdükleri kişi onlara İsa gibi görünmüştür. Bu yüzden öldürdükleri kimsenin İsa olduğu zannına kapılıp Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük diye düşünmüşlerdir. Taberi'nin anlattığı farklı bir rivayette havarilerden birisi İsa'ya ihanet etmemiştir. Vehb bin Münebbih'ten rivayet edilen bu nakle göre Yahudiler İsa'yı öldürmeye karar verdiklerinde onun bulunduğu evin çevresini kuşattılar. Evde İsa ve 17 havarisi vardı. İçeri girdiklerinde evdeki herkesi İsa olarak gördüler. Bunun üzerine bizi büyülediniz, ya İsa'yı ele verin ya da hepinizi öldürürüz dediler. Daha sonra dışarı çıkıp beklediler. İsa havarilerine şöyle dedi: İçinizden kim cennet karşılığında canını satar? Havarilerden birisi ben satarım dedi. Sonra çıkıp evi kuşatanların yanına gitti ve İsa benim dedi. Bunun üzerine onu idam ettiler ve İsa'yı öldürdüklerini zannettiler.
Ravilerden Katade, Süddi, İbni Cüreyc, Mücahit benzer rivayette bulunmuşlardır. Bu rivayetlerde İsa'nın havarilerden birisi ona ihanet etmemekte, aksine kendisi onun için feda etmekte ve ona benzetilerek şehit olmaktadır. Bu havarinin adı Sercis'tir. Evdekilerin sayısı hakkında da muhtelif rivayetler vardır. Buna göre sayıları 17, 19, 13 ya da 14'tü. İsa'nın tabiatı. Öncelikle Mesihliği. İsa'nın bir ünvanı olan Mesih kelimesi Kur'an'da çok yerde geçmektedir. Taberi tefsirinden geçtiğine göre Mesih kelimesi bir şeyi silmek manasındaki silmek fiilinin sıfat hali silinmiş olan anlamındadır. İsa için kullanıldığında günahları silinmiş, tertemiz olan anlamındadır. Bazı İslam bilginleri Mesih kavramını Hristiyanlıktaki anlamına benzer şekilde yorumlarlar. Allah peygamberi İsa'yı Yahudilerden korumuş, öldürmelerine mani olmuştur. Onu kendi katına kaldırmıştır. Ancak bunun şekli ve zamanı üzerine farklı açıklamalar ve anlayışlar vardır. Çoğunluğa göre Allah onu kudretiyle manevi semalardaki hususi mevkine kaldırmıştır. Kıyametten önce tekrar dünyaya gönderilecektir. O zaman bütün ehli kitap onun peygamber olduğuna inanacak, batıl inançlarından kurtulacaklardır. İsa dünyada kaldığı müddetçe Kur'an ile hükmedecek, haç ve domuz ile ilgili batıl uygulamalara son verecektir. Bir başka anlayışa göre Allah onu Yahudilerden korumuş, eceli gelince vefat ettirmiş ve ruhunu semadaki yerine kaldırmıştır. Kıyametten önce gelecek olan da onun ruhudur. Ehli kitaptan olanlar ölümlerinden önce gerçeği öğrenip inanacaklar. Fakat bunun faydası olmayacaktır. Bu anlayış Ali İmran suresinin 54. ve 56. ayetleri arasına dayandırılmıştır. Tanrı olmayışı. Kur'an kesin bir dille Allah'tan başka bir tanrının olmadığını ve Allah'ın çocuk edinmediğini öğretmektedir. İsa Tanrı'nın kendisi de değildir. Allah bir üçlemenin parçası değildir. İsa hiçbir surette kendisinin ve annesinin Tanrı olduğunu öğretmemiştir. Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Konumuz Hazreti İsa'nın hayatı ve mucizeleriydi. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.